Kütahya ılıca kaplıcalarında taş evler hizmette. Kütahya'nın değeri hizmetinizde. Kütahya ılıca kaplıcalarında yapımı tamamlanan 9 adet taş evlerin açılışı il protokolü ve vatandaşların katılımı ile gerçekleştirildi. Açılışta konuşan Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Ilıca'ya kalıcı bir tesis bırakmak için çalıştıklarını ifade ederek taş evlerin hayırlı olmasını diledi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, göreve geldiğimizde Ilıca'mızın en önemli sorunlarından birisi gerek vatandaşlarımız nezdinde gerekse yöneticilerimiz açısından buranın asayiş sorunuydu. O günkü jandarma alay komutanımıza gittik. Buraya güvenlik açısından asayiş kulübesi istedik. Onlar da sağ olsunlar gerekli planlamayı yaptılar. İlk oradan başladık. İkinci önemli sorun Ilıca'da yıllardır kullanılmış olan sıcak su kuyuları ki yetersiz debi ve yetmeyen su sorunuydu. Bunu çözme adına hemen 2019 yılında 700 tonluk sıcak su deposunu yaptık. Son 30 yılda benden önceki belediye başkanı arkadaşlarımız da değişik yerlerde yeni su kanayına bulmak üzere birçok emekler vermişler. Nasip bize oldu. Biz buradan 4 yeni kuyudan toplam 200 litre saniyeye yakın debi ile su sorunu çözmüş olduk dedi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, günlük turizm tesisleri kazandırabilmek adına buranın da turizm merkezi olması hasebiyle Kültür ve Turizm Bakanlığımız orman alanı olması nedeniyle Orman Bakanlığımız nezdinde yaptığımız girişimler sonucunda üzerinde bulunduğumuz toplam 34 bin metrekarelik alanı 20 yıllığına belediyemize tahsis ettirdik. Buraya kalıcı bir tesis bırakabilme adına ciddi bir proje süreci başladı. İhale süreçleri sonucunda yine yapılan açık ihale sonucunda belediyemizin iştiraki olan Belde AŞ ihalesini aldı. Toplam 2020 yılı bedelleriyle 6 Ağustos 2020'den 31 Mayıs 2022'ye kadar devam eden imalat sürecinde 3.7 milyon TL'lik bir bedelle burayı bitirdiler. 9 adet zemin ve asma kattan oluşan teraslı, her biri 80 metrekarelik taş evler dahil olmak üzere bunların önünde de 80 metrekarelik diğer alanların dışında 80 metrekarelik terası, kafeterya, karavan, kamp alanları, mescit, bulaşık yıkama yerleri, basketbol sahası, çocuk oyun alanları, yürüyüş yolları, mangal alanları, 20 adet kamelya, otopark ve çeşmelerle bu alanı donatıp bugünkü sizlerin çok kıymetli katılımıyla halkımızın hizmetine sunmanın onurunu ve gururu içerisindeyiz. Hayırlı olsun dedi. Kütahya Milletvekili İshak Gazel, Ilıca'nın hemşehrilerimiz nazarında ayrı bir yeri vardır. Burası bir şekilde Kütahya'nın yaz tatili mekanıydı. Ilıca çok kıymetli bir hazine. Ormanın içerisinde yapılan bu evleri görmek beni memnun etti. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu bir anlamda da Cumhur İttifakımızın ortaya koyduğu bir eserdir. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum dedi.
Kütahya Ilıca Kaplıcalarında Ilıca Taş Evlerin açılış programına Vali Yardımcısı Mustafa Güney, AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, MHP Kütahya İl Başkanı Selçuk Alıç, MHP Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ayhan Toy, İl Genel Meclis Başkanı Musa Yılmaz, Ülkü Ocakları Kütahya İl Başkanı İlker Bukni, MHP Kaçep Kütahya Komisyon Başkanı Hülya Öztürk, Belediye Başkan Yardımcıları Abdullah Damcı, Ertuğrul Cevahir, Murat Arık, Muhtarlar Derneği Başkanı Kadir Mandal, Belediye Meclis Üyeleri, Mahalle Muhtarları, Belediye Birim Müdürleri, davetliler ve vatandaşlar katıldı.
9 adet zemin ve asma kattan oluşan teraslı, her biri 80'er metrekarelik taş evler dahil olmak üzere bunların önünde de 80 metrekareye yakın diğer alanların dışında 80 metrekarelik teraslı kafeterya, karavan kamp alanları, mescit, bulaşık yıkama yerleri, basketbol sahası, çocuk oyun alanları, yürüyüş yolları, mangal alanları, 20 adet kamelya, otopark ve çeşmelerle bu alanı donatıp bu imalat sonucunda bugün sizlerin de çok kıymetli katılımlarıyla halkımızın hizmetine sunmanın onuru ve gururu içerisindeyiz. Tabii ayrıca şu anda bu geride bıraktığımız süreçte Sarıkız Parkı'nın merdivenlerinin eski halini bilenler çok iyi biliyor. Onun hızlı bir onarımını yaptık. Arkasından Sarıkız hamamlarımızın maalesef imalat sorunları vardı. Havalandırma ve benzeri gibi hızlı bir şekilde onları açtık. Ayrıca iskansız bir alanda yerel market yeri vardı. Onu nizam hale getirdik, yıktık. Diğer taraftan Harlek Otel yine belediyemizin iştirakı olan Simpaş'ın işlettiği bir oteldi göreve geldiğimizde. Tabii ki bu pandemi sürecinin başlamasıyla beraber aylık ortalama minimum 100 bin TL zarar eden bir işletmeye dönüştü. Bir yıllık süre içerisinde ciddi bir zarar toplamı ortaya çıkınca huzurunuzda Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize de teşekkür ediyorum. O süreçte bir genelge çıkarttı. Belediyeler ve diğer kamu kurumlarının bu tür sözleşmelerini iki tarafın arzusuyla feshedebilmesi yönünde bir genelgeye istinaden biz Simpaş'la belediye arasındaki bu sözleşmeyi feshettik ve belediyemizin İşletme İştirakler Müdürlüğü aracılığıyla pandeminin son dönemlere dahil olmak üzere Harlek Oteli işletmeye çalıştık ama yine zarar ediyorduk. Daha sonra belediyemize geçtikten sonra yine açık ihale yöntemiyle yap işlet devret yoluyla 20 yıllık süre içerisinde Yaklaşık o günkü rakamlarla 2020-21'den bahsediyorum. 15 milyon Türk lirası civarındaki ilave yatırım şartıyla otelimizi yine bir hemşerimizin ortaklığında bulunduğu Kütahyalı kardeşimize verdik. Bizi mahcup etmedi. İnşallah önümüzdeki haftada yetiştirebilirlerse eski Harlek ve Tüyüm çevresindeki yıkık dökük alanların tamamının tamiratı tamamlandı. Eski Harlek Otel'in tüm odaları sıfırdan yeniden yapıldı. İlk göreve geldiğimizde Ilıca'mızın en önemli sorunlarından birisi gerek vatandaşlarımız nezdinde gerekse yöneticilerimiz açısından buranın asayiş sorunuydu. O günkü jandarma alay komutanımıza gittik. Buraya bir güvenlik açısından asayiş kulübesi jandarmamıza söyledik. Onlar da sağ olsunlar gerekli planlamayı yaptılar. İlk oradan başladık, onu yaptık. İkinci en önemli sorun <clears throat> Ilıca'da yıllarca kullanılmış olan sıcak su kuyularındaki yetersiz debi ve yetmeyen su sorunuydu. Bunu çözme adına hemen 2019 yılında 700 tonluk sıcak su deposunu yaptık. Bir kısmını hibe, bir kısmını belediyemiz imkanlarıyla faaliyete soktuk. Baktık gördük ki ortalama 5,5 litre saniye debiyle aldığımız sıcak su bir yılda 1,5 litre saniye düşmüştü. Giderek de kayboluyor. Tabii eski kuyular eski ve altyapı eski olduğu için bilinmeyen bir sebeple su azaldı. Onun üzerine sondaj ihalesine çıktık. Son 30 yılda benden önceki belediye başkanı arkadaşlarımız da değişik yerlerde yeni su kaynağı bulmak üzere birçok emekler vermişler ama nasip bize oldu. Biz buradan 4 yeni kuyuda toplam 200 litre saniyeye yakın debiyle su sorunumuzu çözdük, şükürler olsun.